Burada bize güvenin, bize inanın, gerisini merak etmeyin demiştik. Sizlere mahcup olmadık. Sizin her şeyin en iyisine layık olduğunuzun bilinciyle sonuna kadar çalışıyoruz. Ramazan ayı demek, paylaşmak demek, birlik demek, beraberlik demek. Genelde Ramazan ayının ilk günü insanlar aileleriyle birlikte olur. İşte burada kocaman bir aile var. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
11 ayın sultanı Ramazan ayımız başladı. Kepez Kent Meydanı'nda da birbirinden güzel etkinlikler yerini aldı.
Çok eğleniyoruz. Ramazan'da böyle daha çok etkinlikler olsun.
Ramazan geldi, Kepez canlandı. O yüzden çok mutluyuz.
Burası çok güzel, yani çok beğendik.
Gayet güzel. Mesut Başkanımız gerekeni yapmış yine. Teşekkür ederiz hizmetleri için.
30 gün boyunca Kepez'in farklı mahallelerinde kurulan iftar sofralarının ardından Kepez Kent Meydanı'nda da Ramazan etkinlikleri Kepezli vatandaşlarla buluşmaya devam edecek.